Menek köyünde seracılıkla uğraşmaktayım. iki bin ondan beri seracılık faaliyetlerini yürütüyoruz. Yavaş yavaş beş yüz metrekareden başladık. dokuz on dekara kadar kendi şahsıma çıktım. Köyümüzde de yani devletimizin desteğiyle beş yüz metrekare bir, bir dönüm bin metrekareden başladı seracılık. E, baktı millet karlı bir iş gördü. Kışın da üretim var. Şu anda köyümüzde dört yüz dekara kadar belki de üstü de vardır. E, seracılık var yani sera. Üstü kapalı alan. Kışın tere, roka, kuzu kulağı, maydanoz, yeşil soğan, kıvırcık marul, atom marul bu tür şeyler yani üretiyoruz. Köyümüz e, şöyle diyeyim yani Türkiye genel olarak belki göç alan bir köy. Göç vermiyoruz. Yani okuyup memur olan gençlerimiz olursa köyümüzü terk ediyorlar, gidiyorlar ama yani geriye kalan gençlerimizin çoğunluğu köyde seracılık faaliyetleriyle uğraşıyor. Kışın işçi problemimiz var. Yani işçi buluyorsun, getirmesi, götürmesi sıkıntı oluyor. Mecburen ailecek çalışıyoruz. Köyümüzde genelde salatalıkla üretim yapılıyor. Yani alıştı köylü artık salatalığa, salatalığı yani hastalığıyla olsun, mücadelesiyle olsun. Salatalık şöyle bir bitki, azimli insanlar yapar yani. İnatçı insan. Çünkü işçiliği çok zor. Her gün o seraya girmek zorundasın. Budaması, bağlaması, gübrelemesi, toplaması, günübirlik topluyorsun zaten. Köyümüzün insanı da çalışkan, azimli yapıyorlar, üretiyorlar. Yani emeklerimizin karşılığında az çok aldığımızı düşünüyorum. Çünkü iki bin onlara, iki bin on beşlere kıyasla bakıyorum. Köyümüzde yani bayağı bir ilerleme var. Seracılık hala çoğalıyor.
Sen Aslan'ın hangi köyündensin usta?
Su sıkıntımız var. Yani başka da su problemi çözüldükten sonra herhangi bir sıkıntımız da yok şu anda yani.
Ürünlerimizi kışın yeşilliklerimizi Kayseri, Sivas. Ağırlıklı olarak Sivas'a satıyoruz. Ee, yazında Karadeniz, Trabzon, Giresun, Samsun, Ordu, Ünye üç dört bin ton salatalık çıkar yani köyümüzden yaz sezonunda.
Yazın salatalık, kış sezonlarında yeşillik, tere, roka, kıvırcık marul, yeşil soğan, maydanoz, dereotu, efendime söyleyeyim böyle yeşillikler yapıyoruz. Allah devletimizden, hükümetimizden razı olsun ki böyle e, köylüye, çiftçiye yardımcı oluyor.